Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün PUBG oynuyoruz. Mükemmel oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Başla diyelim. Bağlanıyor arkadaşlar. Ya kutu açma challenge'ında o kadar aksesuar çıktı tamam ama karakter nasıl çıkmadı? Yani arkadaşlar neden çıkmadı? Bu soru. İkinci soruda size çok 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 teşekkür ederim. 5 abone artmış. Sizin sayenizde abone sayımız 36 olmuş 31'den. Aa. Bir de PUBG'ye biz hani böyle yapıyoruz ya. Bu kıyafetler değişmiş arkadaşlar. Tamam, saniye bitti. Ben direkt şeyi atlayacağım şuraya. Biri konuşmasın kapatayım. Konuşursa da gelmesin. <laughs> Çünkü video çekiyorum burada. Arkadaşlar PUBG mükemmel bir oyun. Bu oyunu yani beni ilk izliyorsanız, ilk defa izliyorsanız arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hop, adamı öldürdüm. Ne çıktı acaba? Uf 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 uf. Ol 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 ol. Arkadaşlar mükemmel şeyler çıktı. Çok güzel. Ah, kim vurdu? Oha, adamı. Hayır. Atla atla be. İntikam zamanı. İntikam zamanı geldi. Allahu Ekber. Gelin buraya. Arkadaşlar şimdi beni kızdırdılar. Onlar benim arkadaşım mı? Bir isimlerini okuyayım. Aa, yanıma biri atladı. Ölüm için atlamıştır bence. Aa. Aa. Abi vurma, Allah'ını seviyorum abi. Oo. Gel sen buraya. Şuradaydı galiba. Tam şura, evet. Şuraydı.
Evet, doğru gidiyorum. Evet, doğru yer. Adam buraya nasıl çıktı diyecek değil mi? Bizdenmiş. Arkadaşlar şimdi pro oyuncuyu göreceksiniz. Kim proymuş. Ya şunları yapmasınız olmuyor mu ya? Aha adam. Hadi be. Allah ne oldu ya? Hı? Kim vuruyor bana? Kim vurdu? Arkadaşlar kim vurdu az önce? Hiç anlamadım. Hiçbir şey anlamadım. Arkadaşlar az önce oynadıklarım arkadaşlar kötü oynayışımdı. Ama şimdi çok fena oynayacağım. Şimdi gelsinler ya. Hadi. Hoppala. Hop. Ya of ya. Neden hep ben oluyorum? Yeah. Arkadaşlar yardım edin. Ya adam bana vurmuyordu ya. Ya bir iyi silah gelmiyor elime ya. Bir gelsin. Of ya, herkesi dağıtacağım. Ortalığı dağıtacağım. Bir iyi silah gelsin ya. Ha. Bakayım. Hı? Aha. Drop. Aha iki drop. İkisi de benim, boşuna uğraşmayın. <laughs> Paraşütümü açtım. Daha hızlı gideyim. İkisi de benim. Benimdir onlar. Baba baba. Arkadaşlar adamlar çok küçük. Çok küçük adamlar. Ama çok iyi göremiyorum bazı adamları. Diğer drop <laughs> buradasın. Gel gel. Allah! O ne? Allahu Ekber. Tam da iyi silah buldum diyecektim. Tam da ne güzel droplar gelsin ballara diyecektim. Ya halime bak ya, öldüm ya. Püh ya püh ya.
Arkadaşlar gerçekten ya. Arkadaşlar olan şeye bakın ya. Gerçekten ya. Arkadaşlar 2 kez daha öldüm mü videoyu bitireceğim arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Tabii yorumlar yasak ben küçük olduğum için. Ama yazın doğum günüm var. Evet, evet bunu da halledeceğiz. Allah, adam ölürler sandım. <laughs> Oha. Adam öldürmeye doyamıyorum ya. Neyse ben konsantre olayım diyecektim. Şuraya bir atladı. Çıksın oradan bir. O. Ha, uçakmış. Ama bana gelmiyor değil mi? Yok gelmiyor. Allah. Burada biri var mı? Yok. Evet, burada biri yok arkadaşlar. Evet, yere de olabilirler. Yere de tahmin. Burada. Buradasınız. Ah, arkadaşlar. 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 Şuradaydı en son gördüm de galiba. Görememiş olabilirsiniz. Buralardaydı. Aha. Gel bana düştün sen. Gel buraya. İyi silah verdiler bana. Ne? Lodu. Adam olacaksın böyle. Bir şey yapmadın. Allah! Demek benim de adam olmam gerek. Arkadaşlar. Ya, ya. Tamam geç. Geç. Tamam. Tamam. Merhaba. <laughs> Adamlar benim yanıma geliyor. Beni artık tanıyorlarsa. Evet. Arkadaşlar şu an video çekeceğim de dün kutu açma challenge yaptım. Bayağı iyiydi yani arkadaşlar ama karakter çıkmadı. İzlemeyenler için söylüyorum diyecektim. Yanıma adam düştü. Aa, kim öldürdü? Adamsın. Aa, abi, abi yardım et. Yardım et. Hadi, hadi be.
Oh be. Sesimi açıp söyleyecektim, vazgeçtim. Maçtan çık, iptal. Heh. Canım. Ya tam da görmüştüm. Böyle bir şey mi var ya? Evet arkadaşlar, videoyu bitiriyorum. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bye bye.